Merhabalar arkadaşlar. Bugün çikolatalı süt yapıyoruz. Öncelikle bir kap. Yok. Sigara varmış. Bence e, şimdi biz bunu buraya koyalım. Ama biz nasıl yapacağız şu şeyi? Um, ben çikolata biberonla mı yapsak? Ne yapsak? Biberonla yapayım daha iyi. Mavisinden aldım. Hmm. Şimdi ilk öncelikle bir kaşık, kaç kaşık? Sen bu siz bu arada ojelerimi görmüş müydünüz? Kardeşim de geldi. Ama Çınar geleceğim mi? Ben arkadaşlarla video çekiyorum. Ama çay kaşığı.
Allah verdim sandım ben de.
Evet arkadaşlar, Mehmet Çınar yanıma gel. Şimdi arkadaşlar Nutella. Arkadaşlar. Bunu bırak. Bunu yapabilenlere helal olsun. Dur sütle mi yapsam acaba ya? Aa keşke ilk önce. Durun. İlk önce sütü koyayım. Sonra karıştıracağız. Ay biraz döküldü. Ama olsun. Gelelim birazcık çikolata. Of, çikolata hiç girmiyor. Arkadaşlar sonuç. Neden böyle oluyor bu? Of. Öf. Yani yapacak bir şey yok. Mehmetcan gel yanıma.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar kardeşim de geldi. Tabureye mi çıkacağım?
Evet.
Sen çık. Çünkü sen küçüksün. Ah! Bak.
Arkadaşlarla tanışacağım mı?
Tanışacağım. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Zaten bizim arkadaşlar abone olmuştur değil mi Mehmet?
Evet.
Çünkü onlar bizi kırmaz.
Bir de like atarlar.
Hı? Bildirimleri de açarlar.
Bildirimleri de açın.
Ay düştüm. Of, bol çikolatalı olsun ya.
Evet, çikolatalı olsun. Ama nasıl çikolatalı ekmek yapacağız?
Aa, çok çikolata var. Arkadaşlar.
Fındıklı çikolatalar. Ondan mı yapıldı? Bol bol.
Ben bol çikolatalı yapacağım.
Bir, bir sürü yaparsan hepsi çocuklara yazık olur.
Elimde titremişsin. Of, ellerim battı ya. Of, battı.
Evet, battı. Kapatalım, kapatalım. Kapatalım, akmasın ak.
Mm-mm.
Tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben Yiğit'in kafasına atladım bir anda kafası acıdı. Bu yüzden de annem ağzıma acı biber koyacak dedi.
Tamam. Şimdi üstümüzü kapatalım. Bunu silelim.
Şimdi evet, silelim, peçeteyi de silelim.
Bu Mehmet Çınar'ın değil mi?
Benim
Hı. Ya inşallah olmuştur. Çünkü ben hayal kırıklığına uğramak hiç ama hiç istemem. Mehmet sen arkadaşlar konuş.
arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Mehmet Çınar. Arkadaşlar kardeşine yaptığını anlatıyor.
Ben harbiden şimdi tuvalet sandım Yiğit'i.
Mehmet Çınar saçma sapan konuşma.
Bir de atladım Yiğit'in üstüne.
Aa durun.
Ben
Mehmet arkadaşlara bak. Canları sıkılmasın.
arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ne yapmıştım biliyor musun?
Muz.
Ben bir şey yapmıştım az önce.
Ne yaptın?
Şöyle
Mehmet sen niye onlara marifetlerini anlatıyorsun? Çok merak ediyorum.
şöyle bir şey yapmıştım. Bak kocaman bir tuvalet var ya, onu geçmeye çalışıyordum. Oyunu kazanmak istiyordum. Ama geçemedim ha.
Arkadaşlar şarjımız çok az döktü.
Evet dur.
Ah.
<gasps> Dökül.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Döküldüğü için bir, bir şey olmaz. Ben tadına bakacağım ya.
Ya sadece süt oldu.
Bu ne ya?
Ya karıştırmadık ki biz seninle.
Evet karıştırmadık. Doğru söylüyorsun. Çay kaşığını da o büyük kaşıkta nasıl karıştırdım?
Girmiyor.
Küçük kaldı. Küçük küçük. Çay kaşığı.
Kaşığı olmaz. Arkadaşlar bundan tatlı kaşığı. Bu da girmiyor. Şşş.
Çay kaşığı doğru olmak.
Arkadaşlar şimdi ben bir çaresini bulacağım.
Çay kaşığını da karıştırdık.
Bunlar. Ama yeter ama ya.
Yetmez. Ee, çay kaşığı olur.
Mehmet Çınar.
Şu olur mu bence?
Arkadaşlar bu kardeşimin değil.
Çayda, çay kaşığı da girmiş az önce. Ana olmuş bu ne? Kaşık kaşık kaşık.
Acaba çikolatası mı çok az?
Azmış. Azmış mı? Tadına bakacağım.
Aa, çikolatası bu sefer şey oluyor. Bakın çikolatası az kalmış.
Çok olmaz ki. Çok da tuzu. Çok da tuzu olmak.
Ah yüzüme geldi.
Tam olur. Ama insan çikolatalı süt tadı gelir.
Mehmet Çınar. Aa gitti.
Oldu oldu oldu. Oldu bence.
Hayır daha çikolata.
Oo, ne oldu?
Hmm, çok çikolatalı olmalı.
Ama
Mehmet Çınar şunu şöyle tut. Karıştırma.
karıştırmayayım. Karıştırmıyorum. Karıştırmıyorum.
Tamam.
Karıştırmıyorum evet.
Tamam Mehmet Çınar.
Arkadaşlar siz şunu görmüş müydünüz? Bütün herkes çikolatayı sever değil mi? Ama burada kalp var. Bakın. Şurada.
Lan kaşık gitti.
Allah senin.
<laughs> Videonu vermesin.
Ben sana ne dedim? Bırakma dedim.
Şunu alırım mı? Alamadım. Nasıl be?
Yaptığın iş mi şimdi?
Ama elim bıraktı. Şu elim bıraktı. O terbiyesiz tane. Kendinin de çikolata süt yapıyordu Enes. Çikolata koydu bir de. Çikolata.
Evet arkadaşlar. Şimdi çikolatalı sütün tadına bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu eh, çok kötü tadı. Ya bildiğin su. Yok ben beğenmedim. Beğenmedim. Yok. Arkadaşlar bize niye hiçbir şey olmuyor ya? Şimdi. Arkadaşlar biz iki gün sonra köydeyiz. Görüşürüz. Bay bay, sizi öpüyorum.